Herkese merhabalar, Erdem Baş ben. Kanalıma hoş geldiniz. Her zaman, her sabah yaptığım, yürüyüş yaptığım Brookdale Park'tan herkese merhabalar. Bugün de yürüyüşümüzü tamamladık. Çok şükür. Şimdi oturdum bir banka, bu videoyu çekmeye karar verdim. Hava güzel. Genelde birkaç günde bir yağmur yağıyor. Bazen atıyor, bazen hemen duruyor falan böyle. Ama güzel yani, çok ağaç var. Herhalde <laughs> o yüzden yağmur yağıyor diye düşünüyorum bölgede. Arkada görüyorsunuz, burada gençler, çocuklar hocalarıyla beraber antrenman yapıyorlar. İlkokul öğrencileriydi gördüğüm. Ben de size böyle bir video çekeyim istedim şimdi. Arkadaşlar burada geldiğim 40-45 günün sonunda tabii soruyorum, soruşturuyorum, insanlarla konuşuyorum. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne işler yapıyorsunuz, nasıl hayat geçiyor gibi. Hepsiyle sohbet ediyorum tabii. Bilgi almaya çalışıyorum sizlere de aktarmak için. Şunu gördüm, her çalışma alanında, her meslekten burada çok fazla Türk var. Yani aslında şey diyebiliriz, her masada varız. Gerçekten her masada varız. İnsan bunu görünce de tabii gurur duyuyor yani. Türkler eskiden, yani 80'lerde geldiğinde buraya ilk gelen göçmen Türkler, tabii o zaman daha da azmış nüfus. İlk gelen göçmen Türkler falan genelde şey yapıyorlarmış. Benzincide pompacı olarak çalışıyorlarmış. Benzin pompasında çalışıyorlarmış. Burada bazı eyaletlerde kalmamış o. Mesela New Jersey'de var ama başka yerlerde şey yok, pompacı yok yani. Bazı yerlerde var, bazı yerlerde yok. Ama böyle alt tabaka işlerden başlamışlar. Yani çok saatli 7-8 dolara çalışıp başlamışlar. Ama çok şükür tabii zaman içerisinde Green Card'la beraber, yatırımcı vizesiyle beraber buraya çok fazla Türk gelmiş ve işlerini kurmuşlar. Ticaret yapan çok fazla var. Yatırımcı vizesiyle gelip. Yani Türkiye'deki işlerini devam ettirenler var. İşte ne bileyim burada yeni iş kuranlar var, şirket kuranlar var. Bilişim alanında, gıda sektöründe, mobilya sektöründe çok fazla iş yapan var. Gördüğüm kadarıyla işte zaten bu gıda sektöründe restoran olarak çok fazla şey var. Türk restoranı var. Her gittiğiniz yerde neredeyse var. Mutlaka her gittiğiniz yerde bir İstanbul restoran var. Mutlaka her gittiğiniz yerde bir Bosporus restoran var. Ya da işte Akdeniz yemekleri diye başlık altında şeyler var. Restoranlar var. Yemek sektöründe böyle bir kendi tadımızı, kendi kültürümüzü tabii Amerikalılar da rağbet ediyorlar ama özellikle Türklere de hitap ediyorlar. Araplara, Müslümanlara hitap ediyorlar. Tabii bizimkilerin genelde bir de helal melal durumları olduğu için öyle bir şey durumları var. Market çok fazla, Türk marketi. Türk marketinden neredeyse bütün, eskiden daha azmış ama şimdi yani yok yok. Hele benim o yaşadığım bölgede New Jersey'de yani bir tane Türk marketi var. Ya Girdim, hatta hanıma fotoğraflarını çekip gönderdim. Bak bu da var. Bizim Türkiye'de gördüğümüz ürünleri burada da bulma şansımız var demek için fotoğraf fotoğraf çektim gönderdim. Çalı süpürgesi vardı ya. Çalı süpürgesi vardı yani. O derece çok çeşitli ürünler var. Market işi yapıyorlar Türkler. Marketlerimiz var. İşte mollerde, yani AVM'lerde, mol deniyor burada. AVM'lerde giyim üzerine dükkanları olanlar var. Takı tasarım üzerine dükkanları olan var. Mücevherat üzerine dükkanları olan var. Bu mollerin koridorlarında işte standlar olur ya, işte telefon aksesuarı satılır, işte ne bileyim takı toka satılır, bijuteri satılır. Onlardan yapanlar var. Kart deniyor onlara. İşte ne bileyim böyle atkıdır, beredir gibi falan satan insanlar çok fazla. Genelde burada Christmas dedikleri işte Ekim, Kasım, Aralık, hatta Eylül'de katarsak 4 aylık böyle çalışma mollerde falan ürün sattıkları durumlar oluyormuş. Hatta 4 ay çalışıp 12 ay geçindikleri bir şey durumu da var yani Türklerin yaptığı işlerden. Onun haricinde mühendis, mimar, doktor, hemşire, diş hekimi burada var. Yani hemen hemen herkesin, tanıştığım herkesin bana söylediği, mesela bir tane çocuk doktoru söyleyebiliyor. Bir tane Türk dişçi söyleyebiliyor. Bir tane şey söyleyebiliyor, işte ne bileyim şurada bir mühendis var diyebiliyor. Zaten San Francisco tarafına falan gittiğiniz zaman, Seattle'a gittiğiniz zaman oralarda büyük şirketlerin, büyük company'lerin şeyleri olduğu için, firmaları olduğu için işte ne bileyim Apple'dır, Google'dır, odur budur falan böyle. Oralarda çalışan çok fazla Türk mühendis olduğu da söyleniyor. Türklerin kendi arasında burada hani ilk gelen Türkler için aslında hep şey söyleniyor ya, bana da yazıyorlar beni aşağılamak için. <laughs> Uber yaparsın, yemek dağıtırsın, görürüz seni 6 ay sonra Uber yaparken falan diye. Evet, Uber yapan Türk var. Ama onu böyle devamlı gibi değil de biraz Amerika'ya adapte olmak adına yapıyorlar insanlar. Tatlı da para kazanıyorlar. Vallahi konuştuğum insanlardan öğrendiğim kadarıyla çok da tatlı para kazanıyorlar. Yani Uber yapan, yani günde 8 saat 10 saat çalışan birisinin ayda hani 7-8 bin dolar para kazandığını söylüyorlar. Hafta sonlarıyla beraber ya ben 10-12 bin dolar kazananını duydum. Yani adamın ağzından duydum. Dedi ki ben 12 bin dolar kazanıyorum, 10 bin dolar kazanıyorum. Evimi aldım Türkiye'de, işte ikinci evimi aldım falan filan diyor. Ama bu paraları tabii Türk parasına çevirdiğiniz zaman şey demenize gerek yok yani. Olur mu öyle şey falan filan demenize gerek yok. Amerika şartlarında normal paralar yani. İnsanlar normal paralar kazanıyorlar yani. Öyle değerlendirmek lazım. Yemek dağıtanlar var. Genelde bekarlar bu işi yapıyorlar. Yemek dağıtanlar ya da öğrenciler bu işi yapıyorlar. Öğrenciler okul harçlığı çıksın, okul parası çıksın diye bununla ilgileniyorlar açıkçası.
Yine de fena rakamlar değil duyduğum kadarıyla. Hani 4-5 bin dolar kazananlar var yani. Yemek dağıtarak. Sistem öyle. Yani kuryelik yapıyorsunuz aslında. Onun haricinde burada çok fazla yeni trend Türklerin arasında IT işi kursları var. Kurslara gidiyorlar. Kurslarda eğitim alıyorlar, 6 aylık eğitim. Daha sonra anlaştıkları, para verdikleri kurs belli bir zaman sonra onlara iş de paslıyor. Yani kurs bir iş alıyor, IT'ciye devrediyor o işi. IT'ci de işte evden çalışarak, masa başında çalışarak, bir ofise gitmeden, bir yere gitmeden para kazanıyorlar. Rakamlar valla yıllık 80-100 bin dolarlardan bahsediyorlar. Hatta böyle çok Türkiye'de hani ya da burada ev hanımı olup, Türkiye'de ev hanımı olup buraya gelen ev hanımları falan da başladığını söylüyorlar. Çünkü çok 6 aylık kursta kod yazmaktan ziyade belki kod kontrol etmek gibi şeyler de varmış. Bunun çıkış noktasını da Trump zamanında olduğunu söylüyorlar. Trump daha önce bu işler, IT işleri, kod yazım, kod kontrolü gibi şeyler daha önce Hindistan, Pakistan gibi böyle Asya'dan servis alınıyormuş. Tabii Trump savaş açtığı için Asya'ya, Çin'e demiş ki burada yapalım, Amerika'da yapalım, buradaki vatandaşımıza, işte insanımıza şey olsun, kaynak olsun. Bunu teşvik etmiş. Çok fazla böyle kurs var. O kurslar işte dediğim gibi 6 aylık böyle bir para karşılığında eğitim veriyor ama geri dönüşü oluyor. Bir para veriyorsunuz belki ama geri dönüşü iş garantisi olarak size geri dönüyor. Dediğim gibi IT işi çok fazla yapan var. Ondan sonra da böyle online satış yapan çok fazla Türk var. Yani Amazon'dan, şunu ayarlamaya çalışayım. Amazon'dan ve Etsy gibi, Amazon gibi, Etsy gibi internet sitelerinden satış yapan, ürün satan çok fazla şey var, Türk var. Ne yapıyorlar? Türkiye'den ürün getiriyorlar ya da işte dünyanın Çin'den ürün getiriyorlar ya da işte Amerika'dan ürün buluyorlar. Kendi markalarıyla, kendi adlarıyla, kendi şirketleriyle. Çünkü Amazon hesap açarken bir şirket, bir isim, bir brand oluşturuyorsunuz. Onunla beraber satıyorlar. Kimisi kendi ürünleri büyükse, büyük çaplı çalışıyorsa Amazon'a depo tutup kendi depolarında ürünleri depolayıp oradan gönderiyorlar. Bazı ürünleri bazı küçük satıcılar daha çok böyle FBA deniyor. Yani Amazon'un depolarına buradan postalıyorlar. Amazon'un depolarında saklanarak oradan internet üzerinden satış yapıyorlar. Çok fazla var. Etsy biraz daha böyle kişisel ürünler, bireysel ürünler, kişiye özel ürünler, işte el ürünleri, handmade dedikleri, daha böyle İşte ne bileyim cüzdandır, kemerdir, işte kıyafettir, işte ne bileyim süs eşyasıdır falan gibi böyle kişiye özel şeyler satılıyor. Orada da çok fazla şey var. Yapan Türk var. Amazon dediğim gibi en büyük kalemlerden bir tanesi. Emlakçı tanıdığım oldu. Otogalerisi tanıdığım oldu. Yani hemen hemen her eyalette var. Emlakçılık da çok fazla. Hem getirisinden dolayı hem de burada yaşadıklarımdan dolayı bunun bir eğitimiyle beraber emlakçılık yapan da çok fazla var. Çünkü emlak sektörü burada canlı yani. Bunu yapan çok fazla Türk var. Başka ya çok çok fazla. Dediğim gibi her alanda varız yani. Ama biraz da bir sıkıntımız şu. Türk toplumu tam böyle kaynaşmamış. Aslında çok toplu hareket etmiyorlar. Biraz daha bireyseller. Bazen şunu söylediler, çok acı. Türklerden uzak dur diyen Türkler duydum yani. Ben herkesle kaynaşmaya çalışırken aman abi Türklerden uzak dur falan. Sana tavsiyem Türklerden uzak dur. Diyorum ki yani benim amacım Türkleri bir araya getirmek. Tiyatroyu o yüzden kurduk. Bu arada bizim alanımız da boşmuş açıkçası. Kimse daha önce denememiş. O alanı da Amerika'da inşallah biz doldurmuş olacağız, dolduracağız. Türkleri bir araya getireceğiz. Dediğim gibi Türkler buradan bazen birbirlerinden kaçıyorlar. Ya şöyle şeyler duydum, çok enteresan. Bazen bunu birkaç kişiden duyduğum için, teyit ettiğim için rahatlıkla söyleyebiliyorum. Farklı birbirinden farklı kişilerden teyit ettiğim için söylüyorum. Diyor ki abi diyor burada Türkler diyor bir şeyi bildiği zaman diyor hani buraya geliyorsun, sistemi, toplumu tanımıyorsun, bilmiyorsun. Doğal olarak yani yardıma ihtiyacın var. Bazı Türkler bildiği bilgiyi sana söylemiyor diyor. Yardım etmiyor diyor. Ya diyorum nasıl olur? Ya vallahi diyor ben yardım ediyorum. Sana söylerim ben diyor. Her şeyi anlatırım. Çünkü ben diyor ilk geldiğimde sıkıntı çektim diyor. Sistemi çözene kadar diyor. Ama burada bazı Türkler bilseler bile diyor yapmıyorlar bunu diyor yani. Söylemiyorlar diyor. Çok enteresan. Biraz dağınık kalmışız. Diğer komüniteler öyle değil yani. Diğer toplumlar öyle değil. Mesela burada Boşnaklar var, Arnavutlar var, Araplar var. Onların mesela kendi dernekleri var. Türklerin de dernekleri var ama bu kadar birbirlerine gene de bağlı olduklarını düşünmüyorum. Mesela Boşnakların burada Amerika'da 60 belki 60'ın üzerinde camisi olduğu söyleniyor. Arnavutların camileri var, Arapların camileri var. Ama mesela ben Türklerin bir camisi olduğunu duymadım. Varsa da benim haberim yok açıkçası. Bazen işte <clears throat> her vakit namazlarında açılmasa bile işte Ramazanlarda orada iftarlar oluyormuş, cuma namazlarına gidiliyormuş falan filan. Ben de mesela bir Boşnak camiine gidiyorum. Boşnak bir imam var. İngilizce vaaz veriyor. <clears throat> Başka bir mesela Boşnak bir burada ticaret de yapan, börek yapan bir abiyle de karşılaşmıştık. Aynı zamanda imammış.
Ben <laughs> bunu söylemek doğru mu bilmiyorum ama ben dedi mesela şey yapmıyorum dedi, yani Boşnakça vaaz veriyorum dedi. İngilizce vermiyorum dedi. Çünkü şeylerin gelmesini istemiyorum dedi yani. Arapların gelmesini istemiyorum dedi yani. Bizde kalabalık olmasını istemiyorum. Boşnaklar bir arada namaz kılalım istiyorum dedi. Türkler de geliyor ama dedi sonunda dedi, Türkçe vaaza bağlıyorum dedi. Yani Türkçe özet geçiyorum dedi. Türkçe de biliyormuş çünkü. Yani demek istediğim diğer toplumlar, İranlılar, Koreliler, Boşnaklar, Arnavutlar daha birbirlerine düşkün topluyken bizim Türkler biraz daha ayrışmışlar. Yani bireysel takılıyorlar. Bir araya gelmek istemiyorlar. Bilmiyorum neden. İnşallah biz bir araya getiririz tiyatro yaparak. Durum o yani. Dediğim gibi her alanda varız. Ben buraya girerken, bunu daha önceden bahsettim bilmiyorum ama buradaki insanlara bahsettim. Amerika'ya girerken sizi bir Amerikalı polis karşılıyor ve evraklarınızı teslim oluyor. Benim şansıma burada 40 yıldır burada yaşayan, burada doğmuş büyümüş bir polise, Türkiye denk geldim. Beni Türkçe karşıladı. Hayırlı olsun diye pasaportuma damgayı vurdu. Hatta arkadaş olduk. Telefonlaşıyoruz, arada konuşuyoruz. Geçen New York oyunuma geldi sağ olsun. Davet ettim onu. Geldi, izledi. Çok beğendiğini söyledi. Hatta hemen hemen ilk defa bir Türk oyunu izlediğini falan söyledi. Çünkü yazları Türkiye'ye gittiği zaman tiyatro sezonu kapalı olduğu için izleyemiyormuş. Burada ilk defa bir Türk oyununu izlediğini söyledi. O da mutlu oldu. Biz de mutlu olduk. Durum bu. Her alanda çalışan Türkler var. Kendi işini yapanlar var. Şirketlerde çalışanlar var. İşte insanlar, şirketler sponsor oluyorlar. Yani sizde şirketler iş veriyorlar. Çalışma izninizi veriyorlar. Buraya geliyorsunuz. Daha sonra işte süreç içerisinde öyle arkadaşlarım da var çünkü başka sektörlerden. Burada süreci tamamlayıp haklarına kavuşan Türkler var. Bankacılar var. Yani hemen hemen buradaki her Türk'ün mutlaka bu civarda çok fazla Türk olduğu için Türk bankacı var. Doğal olarak da hani banka personeli olarak da Türk olduğu için Türkler onları tercih ediyorlar. Burada iki tane büyük bankada çalışan Türk vardı. Onlar yardımcı olmuşlardı. Geçenlerde Instagram üzerinden burada başka bir bankadan başka bir bankacı. O da 6 sene önce gelmiş buraya. Daha önce Türkiye'deki bir bankada çalışmış falan. Bir hanımefendi sağ olsun yardımcı oldu. Gittik, tanıştık. Ondan sonra işte dilin döndüğünce ben bir şey söyledim. Dili döndüğünce o bir şey söyledi. Yardımcı olurum dedi. Sağ olsun böyle insanlar da var. Hani insanlar birbirlerine yardım etmiyor diyorum ama benim karşıma hep yardım edenler çıktı. Allah razı olsun hepsinden. Herkes dilinin döndüğünce, aklının erdiğince, bildiklerince bana yardım etmeye çalışıyorlar. Öyle. Yani durum öyle. Burada her konuda çalışan, her meslek alanında çalışan insanlar çokça fazla. Yani o da insanı dediğim gibi gururlandırıyor, mutlu ediyor. Her masada varız. Her masada varız. Eskisi gibi değil. İnşallah daha da büyürüz. Daha da büyük bir komünite oluruz. Daha güçlü şeyi olan, ne denir onun ismi, sözü geçen bir toplum haline geliriz burada.
Biz de dediğim gibi tiyatromuzu kurduk. Biz de bu konuda insanları, Türkleri bir araya getirme konusunda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım yani başarırız. Umarım güzel olur. İnsanları kaynaştırırız. Türkçe konuşan, Türkçe anlayan, Türkçe dinleyen herkesi bir araya getiririz inşallah. Durum odur. Biraz fazla gevezelik yaptım. Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Yaptığınız yorumlar için çok teşekkür ederim. Güzel yorumlar için. Kendinize iyi bakın. İyi davranın. Amerika'dan sevgiler.